onuncu Bölüm. Aradan uzun yıllar geçti. Bu yıllar Abdülmuttalib'in başındaki beyaz saçların sayısını artırdı. Fakat ona karşı duyulan hürmet ve sevgi de o nispetle arttı. Mekke'de sözü en çok geçen, kadın erkek herkesin büyük tanıdığı tek insan o olmuştu. Bu arada çocuklarının sayısı da artmıştı. On tane çocuğu vardı. Haris, Zübeyir, Abdullah, Ebu Talip, Hacı, Dırar, Mukavvin, Ebu Leheb, Abbas, Hamza. Bir gün Abdülmuttalip elini alnına koymaya, Zemzem kuyusunu kazdığı günlerde yaptığı bir nezri hatırlamaya mecbur olduğunu hissetti. Pek bunaldığı bir zamanda verdiği cahilce bir karar şimdi kendisini kıskacına almış bulunuyordu. Ne yapmalı, nasıl bir yol tutmalıydı? Abdülmuttalip kararını vermek için fazla beklemedi. Mert insan yaptığı nezri yerine getirir, dedi. Çocuklarını etrafına topladı. Kararını açıkladı. İçlerinden biri kurban edilecekti. Kalpleri bir heyecan dalgası sardı. Gönülleri bir titreme aldı. Hiçbiri bu kararı aldığı için babasını tebrik edemezdi. İtiraz eden de bulunmadı. Can pazarıydı. Bıçağın altına yatmak, hayatın en çok sevildiği bir anda kendini bile bile ölümün kucağına atmak. Gönül hoşluğuyla kabul edilecek bir şey değildi. Yürekler hızlı hızlı atmaya başlamış, gözler toprağa çakılı kalmıştı. Başını kaldıran, etraftakilerin durumlarını görmek isteyen bile yoktu. Fazla beklemenin faydası olamazdı. Abdülmuttalip yürüyüş emrini verdi. Önde kendisi, ardında kurbanlıklar olduğu halde Kabe'ye doğru ilerlerken evde feryat eden analar, gözyaşı döken bacılar vardı. İçlerinden biri kurban edilecek, onlara söylenecek söz, yapılacak teselli olamazdı. Dilerim sen kurtulursun yavrum demek kolaydı. Ama hangi ana bir yavrusunu kurtarırken diğerini ateşe atardı? Ölüm yolcuları için bu yolculuk ne kadar sürdü? Uzun mu, kısa mı? Yol boyunca kim ne düşündü? Bana çıksın da kardeşlerim kurtulsun diyen oldu mu?
Abdülmuttalip biraz sonra kızgınlığın ve bunalımın verdiği cahilce bir kararı yerine getirecek, nezrini tamamlamak üzere bıçak çalacak. Bakmaya kıyamadığı, üzerine toz konmasına razı olmadığı oğullarından birini boğazlayarak kurban edecek. Ama saçları ağarmış bir ihtiyar olarak o kuvveti bileğinde bulup bulamayacağını bilemiyor. Nihayet Kabe'ye varıldı. Kabe'nin içinde bulunan Hübel isimli putun yanında duruldu. Oraya konulalı beri hiç kimsenin derdine derman olamamış olan bu cansız taş parçası onların geldiğinden habersizdi. Onun hizmetine bakan adamsa gelenlerin durumunu pek beğenmemişe benziyordu. "Hayrola ey Abdülmuttalip?" dedi. "Çekeceğiz." "Ne adı? Nedir maksadınız?" Abdülmuttalip kısa cümlelerle durumu anlattı. Adam sendeledi. "Yapamazsın bunu sen ey Abdülmuttalip," dedi. "Neden yapamazmışım?" Çünkü senin gibi ciddi, senin gibi ne yaptığını bilen, başkalarına fazilet örneği olan bir insan bunu nasıl yapabilir? Sen ki Kureyş'in efendisisin, Kureyş'in örnek aldığı bir insansın. Açları doyuran, hatta kurdun kuşun rızkını düşünen bir insansın. Kendi evladını nasıl kurban edersin? Bir defa adadım. Mert insan adağını yerine getirir. Bunu söyledikten sonra oğullarına döndü. "Verin oklarınızı," dedi. Birer birer isimlerini sayıyor, ismi söylenen okunu getirip teslim ediyordu. Oklar torbaya girdi. Abdülmuttalip adamın yüzüne baktı, "Haydi çek birini," dedi. Adamın eli torbaya girdi. Artık yürekler ağızlara kadar gelmiş, heyecan son dereceye ulaşmıştı. Yüzler al al, dudaklar kupkuruydu. Torbanın içinden çıkacak ok, kesilecek başı tayin edecek, diğerlerine hayat bağışlayacaktı. Ve nihayet ok çıktı. Adamın dudaklarından mırıltı halinde bir isim döküldü. Abdullah. Göğüslere hapsedilen nefesler boşaldı. Hayatı bağışlananların buğulanan gözleri açıldı. Kim ne derse desin, bu bir can pazarıydı. Hiçbirinin Abdullah'ın yerine bana çıkmasını isterdim demesi beklenemezdi. Ama Abdullah için durum öyle değildi. Biraz evvelki heyecan şekil değiştirmiş ve onun yeri korku ve acı bir tevekkül duygusu almıştı.
Abdülmuttalib'in çocukları içinde en güzel, en sevimli olanı Abdullah'tı. Diğer kardeşlerinde bulunmayan bir asalet, bir yücelik bulunduğu herkesçe bilinen bir hakikatti. Bu sebeple Abdullah onu diğer çocuklardan daha çok ve ayrı bir sevgiyle severdi. Ara sıra, Abdülmuttalip, senin bu oğlunda ayrı bir güzellik, ayrı bir asalet var. Bu hepsinden güzel, hepsinden daha cana yakın diyenler olmuştu. Öyle de olsa Abdülmuttalip neticeye itiraz edemezdi. Yeniden çekim yaptıramaz yahut gel ey Ebu Leheb, Abdullah'ın yerine seni kurban edelim diyemezdi. Abdullah'ın elinden tuttu. Kurban kesim yeri olan Safa tepesine doğru yürümeye başladı. Bu akıl almaz işi duyan yüzlerce insan Safa tepesine doğru koşuyordu. Kadını, erkeği, çocuğu toplanmış, merak, heyecan, korku ve üzüntüyle Abdullah'a ve babasına bakıyorlardı. Safa tepesine vardıkları zaman Abdülmuttalip iki eliyle kavradığı Abdullah'ı yere yatırdı. Bir zamanlar sevgiyle, şefkatle taranmış olan saçlar kumlara bulandı. Mahzun bir yüz, mahzun bir bakış. Son nefesini vermek üzere olduğunu anlatır bir biçimde etrafına baktı. Bu bakışlar ümitsizdi. Verin bıçağımı. Hayır, veremezler ey Abdülmuttalip. Yapamazsın bunu sen. Abdülmuttalip başını kaldırdı. Karşısında Darün Nedve azalarından birkaç kişi vardı. İçlerinden Mugire bin Abdullah tekrarladı. Yapamazsın bunu sen ey Abdülmuttalip. Neden yapamazmışım? Çünkü Abdülmuttalip olarak sen bunu yaparsan bu iş burada bitmez. Senden sonra birçok insan getirir, burada çocuğunu kurban etmeye çalışır. Kötü bir ad bırakmış olursun, lanetli anılırsın. Sonra evladı kurban edilen anaların laneti daima peşinden gelir. Biz de sonuna kadar dayanır, bu işe engel olmaya çalışırız. Ama bu benim adağımdır. Mutlaka yerine getirmeliyim. Adak da olsa çıkar yolu vardır. Nedir bu yol? Bizim bu konuda bilginimiz yok. Ama Hicaz bölgesinin kahinine git. Durumu ona anlat. Eğer kesmeni emrederse kesersin. Değilse gösterdiği çareye başvurursun. Abdülmuttalip bu teklife hayır diyemedi. Abdullah'ı serbest bıraktı. Kardeşlerin ve orada bulunanların yüzlerinde memnuniyet izleri belirdi. Biraz sonra Abdülmuttalib'in evi sevinç gözyaşlarının eşliğinde bayram yerine dönüşmüştü.
Abdülmuttalip daha sonra Abdullah'ı aldı. Yesrib'e geldi. Kahinin Hayber'e gittiğini öğrenince oraya kadar gitti. Bir rivayette bu yolculuk Şam'a kadar sürdü. Abdülmuttalip kadına derdini anlattı. Kahin kadın onu dinledikten sonra "Yarın gelin" dedi. Sabahleyin baba oğul tekrar gittiler. Kahin, "Sizin yurdunuzda bir insanın diyeti ne kadardır?" On devedir. O halde hemen yurdunuza dönün. Arkadaşınızı ve on deveyi kura çektiğiniz yere yaklaştırın. Kura çekin. Eğer arkadaşınıza çıkarsa deve sayısını artırın. Tekrar çekin. Rabbiniz razı oluncaya kadar çekime devam edin. Şayet develer çıkarsa Rabbiniz razı olmuş demektir. O zaman arkadaşınız kurtulmuş olur. Onun yanından ayrıldılar ve Mekke'ye geldiler. On deve bir tarafa çekildi. Diğer tarafta Abdullah duruyordu. Abdülmuttalip kurtuluş ihsan etmesi dileğiyle Allah'a yalvararak oku çekmesi için adama işaret etti. Çıkan ok yüz güldürmedi. Abdullah'ın okuydu. On deve daha getirildi. Yirmi deve bir tarafa çekildi. Oklar birbirine katıldı. Adam elini torbaya soktu ve çekti. Yine Abdullah'tı. Deve sayısı otuza çıkartıldı. Abdullah ter döküyor, Abdülmuttalip dua ediyordu. Deve sayısı kırk oldu, elli oldu. Her defasında çıkan ok Abdullah'ınkiydi. Böyle tam dokuz defa çekilmiş, netice değişmemişti. Bu bir tesadüf olamazdı. Her şeye hakim ve kadir olan Yüce Mevla'nın iradesinin böyle olduğu anlaşılıyordu. Nihayet deve sayısı yüze çıkartıldı ve çekim yapıldı. O zaman çekim yapan adamın sevinçle haykırdığı duyuldu. Bu kurtuluş alametiydi. Abdülmuttalip gözlerinden akan yaşları sildi ve oğlunu bağrına bastı. Emretti. Develer Safa tepesine getirildi ve boğazlandı. Etleri olduğu gibi orada bırakıldı. Fakirler aldı, hayvanlar yedi, yolculara ve gariplere ziyafetler çekildi.
Bu olay meydana geldiğinde Abdullah kaç yaşındaydı? Ana bir kardeşi olan Ebu Talib'in büyüğü mü, küçüğü müydü? Bu olayın meydana geldiği günlerde kardeşlerin en küçükleri olan Abbas ve Hamza hayatta mıydı? Bu konularda verebileceğimiz bir bilgi yok. Şayet onlar hayattaysalar Hamza'nın henüz doğmuş yahut bir yaşına ulaşmamış bir çocuk ve Abdullah'ın da evlenmek üzere olan bir delikanlı olması icap eder. Çünkü Abdullah'ın oğlu olan Peygamberimizle Hamza arasındaki yaş farkının sadece iki olduğu biliniyor. İhtimal ki Abdülmuttalip yaptığı nezri yerine getirmek için erkek çocuk sayısının on olmasını beklememişti. Çünkü altı tane de kızı vardı. Yahut bu olay Hamza'nın doğumundan hemen sonra olmuş, kurban olmaktan kurtulan Abdullah bu defa vakit geçirilmeden evlendirilmişti. Sevgili oğlunu böyle bir imtihan neticesi kurtarmış bulunan Abdülmuttalip artık huzurluydu. Huzur dolu günler peş peşe gelip geçiyordu. Abdullah mükemmel bir delikanlıydı. Yüzüne bakanın bir defa daha bakma ihtiyacı duyacağı derecede güzel ve yakışıklıydı. Zengin bir kadının ona, "Eğer benimle evlenmeyi kabul edersen sana yüz deve hediye edebilirim" demesi bu hususta açık bir fikir vermek için yeterlidir. Böyle bir teklif karşısında kalan Abdullah'ın teklifi reddetmesi ise mal ve servete fazla değer vermediğini, huzurlu bir yuvaya daha çok muhtaç olduğunu bilen bir şahsiyet olduğuna delalet eder. Abdülmuttalip, değerli oğluna iyi bir yuva kurabilmek için yaptığı değerlendirmeler sonucu olarak onu yanına aldı. Mekke'nin ileri gelen ailelerinden ve Kureyş'in yirmi beş büyük kolundan biri olan Zühre kabilesine vardı. Öteden beri tanıdığı Vehb'i buldu ve kızı Amine'yi oğlu Abdullah için istedi. Memnuniyetle kabul edilmesi üzerine nikah kıyıldı. Abdullah Kureyş adetlerine uygun olarak üç gün kayınpederinin evinde kaldı. Sonra değerli hanımını aldı ve babasının evine geldi. Amine babasının tek çocuğuydu. Bir başka kardeşi yoktu. Bu onun ilk ve son evliliği oluyordu. Kısa zaman sonra dul kalacağından ve hele alemlere rahmet olan büyük peygambere annelik şerefini kazanacağından habersizdi.
Yeni evliler pek kısa bir zaman için beraber kaldılar. Evliliğin üzerinden henüz iki ay geçmişti ki Abdullah Şam taraflarına giden bir kervana katıldı. Dönüşte kendini iyi hissetmiyordu. Nihayet Yesrib Medine şehrine geldikleri zaman artık yola devam edemeyeceğini anlamıştı. Babaannesi Selma'dan dolayı dayıları olan Neccaroğullarının yanında kalacağını ve babasına selam götürmelerini söyledi. Arkadaşları onu bıraktılar ve yollarına devam ettiler. Abdülmuttalib'i bularak durumu anlattılar. Abdülmuttalip derhal büyük oğlu Haris'i yola çıkardı. Gece gündüz demeden yol alan Haris, Yesrib'e vardığında çok geç kaldığını anladı. Çünkü Abdullah ölmüş ve Nabi adında birinin evinin bahçesine gömülmüştü. O da Fahri Kainat Efendimizin babası olduğunu öğrenmeden son nefesini vermişti. Abdülmuttalip kuruyan dudaklarını ıslatma ihtiyacını duydu. Çok eskilere gitmiş. Acı tatlı bir sürü hatıranın arasında dolaşmış durmuştu. Safiye, buyur babacığım, su ver. Safiye zemzem getirdi. Abdülmuttalip birkaç yudum içti. Muhammed'im nerede? Şimdi gelir babacığım, bakalım. Yanımda bulunsun. Onsuz duracağım kalmadı. Safiye Muhammed'i çağırmak üzere çıktı. Hasta ziyareti için gelen bir komşuyla burun buruna geldi. İçeri girip haber verdi, adam girdi. Nasılsın ya Şeybetül Hamd? Geçmiş olsun. Sağ olun. Nasıl hissediyorsun kendini? İşte görüyorsun. Her nefeste bir adım daha yaklaşıyoruz. Neye? Ölüme. Böyle söyleme ya Abdülmuttalip. Neden? Sen çok yaşayacaksın. Başımızda bulunmalısın. Sen olmadan Mekke halkını tek bayrak altında toplayacak hiç kimse yok. Abdülmuttalip bu söze cevap vermedi. Daha sonra sağdan soldan konuştular. Dedeciğim, beni çağırmışsın. Dedenin halsiz yüzünde bir gülümseme oldu. Sensiz duramıyorum oğlum. Gel yanıma. Yatağın yanına oturdu. Abdülmuttalip elini uzattı. Torununun elini aldı. Dudaklarına götürdü. Defalarca öptü, kokladı.
Bu yavru yanımda olmazsa yaşadığımı bilemez oluyorum, dedi. Babası da çok sevimliydi. Abdülmuttalip içini çekti. Öyle, dedi, gerçekten de pek sevimliydi. Diğerlerinden daha çok severdim onu. Ancak bu sevginin sonu da biliyorsun pek acı geldi. Ama benim bu yavrum bana Abdullah'ı da unutturdu. Çocuklar gibi oldum. Muhammed'im olmasa deli olacağım. Gerçekten de Haşimoğulları arasında bu çocuğun benzeri hiç yok. Abdülmuttalip itiraz etti. Haşimoğulları deme. Mekke'de eşi yok de. Hatta bütün cihanda, bütün insanlar arasında eşi yok yavrumun. Yaşarsan göreceksin ki benim torunum pek büyük bir insan olacaktır. Benim adım bunun dedesi olduğum için unutulmayacak. Devamlı anılacaktır. Biraz sonra adam kalktı gitti. Abdülmuttalip kızlarını çağırdı. Altısı da geldi, oturdu, onları birer birer süzdü. Hayatımın sonuna geldiğimi anlıyorum. Bana göre sayılı birkaç günüm kalmıştır. Şimdi sizden istediğim, ben ölünceye ne deyip ağlayacaksınız? Ne gibi mersiyeler söyleyeceksiniz? Bunları sizden hayatımda dinlemek isterim. Safiye söze karıştı. Babacığım, neden öyle söylüyorsun? Sen daha bizim başımızda bulunacaksın. Sıhhatli günler seni bekliyor. Abdülmuttalib'in fersiz dudaklarında bir gülümseme görüldü. Acıydı bu gülümseme. Kızım, kendinizi ölümüm için hazırlayın. Biz doğuma değil, ölüme gidiyoruz. Hem artık bundan fazla yaşamayı da istemem. Ancak Abdülmuttalip devam edemedi. Gözlerine yaşlar hücum etti. Hastalık sesini zayıflatmıştı. Bu defa içinden atılıp gelen üzüntü gözlerine hücum etmiş, boğazını tıkamıştı. Kızlar, Abdülmuttalip gibi ulu bir kişinin gözlerinin dolmasına hiç alışmamışlardı. Demir gibi sert ifadesiyle tanımışlardı. Vakarını muhafaza etmiş, kimsenin rakip çıkamayacağı bir mevkiye uzun yıllar sahip olmuş, halka hizmet etmişti. Hayretle bakıyorlardı. Abdülmuttalip torununun başını okşadı. Sonra devam etti. Ancak bu yavrumun eşsiz bir insan olacağı günleri görebilmek için yaşamaya katlanırdım. Sonra onlara döndü. Ben öldükten sonra söyleyeceğiniz mersiyeleri kulağımla duymak istiyorum. Bunun üzerine kardeşler birbirine bakıştılar. Bu olmadık, yapılmadık bir şeydi. Ama babaları böyle istiyordu. Önce Safiye başladı.
Gece vakti yol ortasında durup bir ölüm haberini haykıran adamın sesi gözlerimden yaşlar akıttı. O zaman gözlerimin yaşları inci taneleri gibi yanaklarıma süzülmeye başladı. Bu ağız, asla gevşeklik ve acizlik tanımamış, herkese karşı inkarı mümkün olmayan iyilikleri bulunan ulu bir kişi içindi. Her tarafa iyilik saçan, her şerefin mirasçısı olan Şeybetül Hayır diye tanınan Abdülmuttalip içindi. Dürüst, mert, dirayetli bir kişi ki acizlikten anlamaz, hayırsız değil, fikir yoksulu değil, geniş omuzlu, iri kemikli, kavmi arasında hürmet gören, övülen bir kişiydi. Evi misafire her zaman açık olan, yüksek geniş bir evdi. Kıtlık mevsimlerinde darda kalanlar için bereketli bir yağmurdu. Son derece cömert, utanacak bir hale sahip değil. Köleler de, köle sahipleri de ona muhtaç. Şayet şan ve şeref bir insanı hayatta bırakacaksa, o kişi Abdülmuttalip'ten başkası olamazdı. Ama dünyada ebedi kalmak yok. Aydınlığa Doğru isimli programımızın onuncu bölümünü dinlediniz.